Malzemeler: 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ, 6 adet sosis, tuz, karabiber. 6 adet sosisi halka halka doğrayın. Bir tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı salçayı ekleyin. Salçayı biraz kavurun. Tuz, karabiber serpin. Ocağı kısık ateşe alın ve doğradığınız sosisleri ekleyin. Biraz karıştırın. 1 fincan su ekleyin. Su kaynayana kadar iyice karıştırın. Afiyet olsun.